Videonun başlığı: esnafları targete aldık. Etraflıca bir şey düşünmemiz gerekiyordu. 30 yıl boyunca yapılan esnaf tanımında arkadaşlar esnaf aslında biz esnafı yanlış denetliyorduk. Yani benim çok yakın akrabam vardır. Yani hiç doğru düzgün vergi ödemezdi. Yani hiçbir şey yapmazdı. Anlatabiliyor muyum size? Hiçbir şey yapmazdı. Hiçbir şey yapmazdı. Vergi ödemezdi ama geçiniyordu. Şimdi aslında esnafların şöyle bir durumu var. Biz giderlerini inceliyorduk. Ama hiçbir zaman gelirlerini incelemiyorduk. Niye? Fiş kesmedikleri zaten belliydi. Anlatabiliyor muyum size? Yani önemli olan cirolarının tespiti. Bu da İngiliz style. Yani bize cirolarını bildirecekler. Biz dükkanlarına gideceğiz. Oturacağız abi. Benim vergi denetmenim memurum artık böyle çalışacak. Böyle iş görecek. Abi sigaranı yak. E abi <laughs> inşallah sigara içmiyordu. Ben kullanmıyorum sigara. Ben pro kullanıyorum. Devam edeyim. Bak güzel kardeşim. Bu adamların gelirini, giderine bakmıyorsun. Gelirini tespit edelim. Gelirini o zaman bakarız. Yani üniter vergi sisteminde bizim yapacağımız sistem budur. Yani oturacağız koltuğa. Sen ne kadar beyan etmişsin abicim? Günlük 10 bin lira ciro yapmışım diyorsun. Geleceğiz abi. Randomly bir gün geleceğiz. Selamünaleyküm abi. Geldik dükkandan. Kahvemi çayımı getir abi. Ben bugün buradayım sen dükkan kapatana kadar. İyi. Geldin saat 11'de 50 bin lira ciro oldu. Sana iki seçenek sunacağız. Abi kendini ihbar ediyor musun bize? %25 indirim öneriyle birlikte. Sana bir indirim yapacağız cezanda. Yok abi kazayla oldu. Başka gün bir daha gel diyeceksin. Biz yine başka gün kazayla geleceğiz yine. Aynısı olursa kimse seni kurtaramaz elimizden. Ama şunu yaparsan, abi ben bir eşeklik ettim. Benim cirom bu kadar değil. Benim cirom aslında 100 bin lira. He. %25 indirim talebiyle birlikte yeniden benim ciromu hesaplayın. Giderlerim de bunlar. Vergimi düzelteyim. Ben öyle vergimi ödeyeyim. Heh. En güzeli bu olur. Yani şirketlerin korkmasına gerek yok. Vergisini düzgün ödeyenin korkmasına gerek yok. Hani bazı sektörler vardır arkadaşlar. Mecburi fiş kesersin. Yani mecburi bir gelirim vardır. İnternet, bakın şaka yapmıyorum. İnternet üzerinden işte bu şeyler var. Elektronik platforma isim vermek istemiyorum. Orada mal satanlar çatır çatır fatura kesiyor. Çatır çatır vergi ödüyorlar. Komisyon bile ödüyorlar. Ben nasıl kar ediyorlar hala anlamış değilim. Devam edelim.
Esnafların bunu yapmadığını görüyoruz. Yani hatta internet mecrasına gidenler kesmediği faturayı oraya yansıtmış olabilir bile. Hani bence onun ayrılması lazım. Bir insan sürekli internette mi çalışıyorsun yoksa senin gerçekten bir satış sair departmanın var mı? Satışla alakalı sıcak satış. Varsa bunların ayrı ayrı tutulması gerekiyor arkadaşlar. Yani internet ortamı ayrı, sıcak satış ortamı ayrı. Yani Türkiye'de esnafın tanımının yeniden yapılması gerekiyor. Yani eskide kalan, Atatürk'ün zamanında kalan esnaf tanımıyla şu anki esnaf tanımı aynı değil. İkincisi çok aşırı büyük şehir sınırları içine giren esnaf tanımı olmuş durumda. Yani artık o esnaflar artık şirket. Sadece bunu tanımlamamışlar. Yeni vergi modelinde arkadaşlar biz senin giderine en son bakacağız. İlk önce gelirini aynı dakika odaklanılması lazım. Yani gerçekten yüksek ciro yapanların gidip de cirosunun bakılması gerekiyor. Nasıl bakılacağız? Bu esnaflarda olur. Yani sıcak satış yapanlar kimdir? Abi işte restorandır, lokantadır. Anladın mı bunlar? Herkes McDonald's gibi çatır çutur. Bakın McDonald's'a gidiyoruz, adamlara işte kahrolsun bilmem ne diyoruz da elin Yahudisi yani bu ülkede küfür edecektim, özür dilerim. Çatır çutur fiş kesiyor. Ama benim Müslüman esnafım yani kalben Filistin'e yanında olan kardeşim, ise kahrolsun Yahudiler diyen kardeşim, kardeşimizden bahsediyorum yani esnafımdan. Aynı özveriyi göremiyoruz sende. Şimdi İsrail'in yanında olan McDonald's'da Burger King çatır çutur fatura kesiyor. Coca-Cola çatır çutur fatura kesiyor. Seni bundan alıkoyan ne? <laughs> Allah kız abi. Ha, sen değilsin. Tabii. Sen namussuzsun zaten. Sen tabii canım. Vergi ödemezsin 1 lira. Her sene bir araba değiştirirsin. Her sene bir ev alırsın değil mi? Ama suçlu onlar. Yani yeni vergi sisteminde sen dörtte bir paranı ayarla kanka. Yani köşeye koy. Hükümet onu senden alır. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Yani hatta sistem geçmişe dönük olma ihtimali var. O tam karar aşamasında daha yani bunun kararını kimse veremez. Yani bana bile sorsalar abi geçmişe dönük mü yapalım yoksa şu andan itibaren mi olsun diye. Hani mesela bizim bir arkadaş vardı, dedi ki biz dedi ihtar çekeceğiz abi dedi. Kira tespit dedi, nasıl kim Twitter'dan biri sordu bana ya. Bak Pampa dedim, şimdi dava açmadan önce senin ihtar gönderme zorunluluğun yok. Ancak Borçlar Kanunu'na göre 345. maddesinin 2. bendinde yazdığına ona istinaden söylüyorum.
Ev sahibinin kiracıyı atmak için arkadaşlar 5 yıl geçtikten sonra kira tespit davası açmasının ihtar göndermesine gerek yok. Ancak ülkede mahkemeler uzun sürmesinden dolayı hakimin lehine karar vermesi sebebiyle verebilir. Çünkü artık yani belli her şey ayyuka çıkmış. Sen ama ihtar çekmenin amacı odur. TBK'nın 345. maddesi uyarın tüm haklarım saklı kalmak koşuluyla yazacaksın, göndereceksin. Bu ne demek abi? Oğlum şu hakim lehine karar verdiği zaman yeni 6. yılın kira kontratı itibariyle geçmişe dönük tahsil edersin. Geçmişe dönük tahsil edersin. Bunu yapmazsam ben <laughs> yani işte mahkeme bittiği zamandan sonra yeni kirana. Abi sen ne dedin? Böyle. Dedi bunu bana avukat söylemedi. Oğlum sen avukat yani fazla bir şey bağlamayan avukatlar. Yani şimdi bizim bir Hollywood efekt vardır. Yani bu benim babamda da vardı. Elinde bahçıvan makası göreni bahçıvan zannediyor. Siz görünüş aldatıcıdır. Elinde işte kontrol kalemi olan adamı sen elektrikçi zannediyorsun. Halbuki değil. Yani görünüş aldatıcı olabilir. O sebeple sen de elinde çanta kravat gören avukatı, avukat da avukat öyle değil abi. Açıp da bir kanuna bakmamış ya. Bak hani sen bile yeni <laughs> duyuyorsundur anlattığımı. Abi sen dava almaya başlıyor musun dediler, tamam ya alırız, sıkıntı yok. Ya alırız yani de işte paran <laughs> yetmez. Neyse devam edeyim yani. Bir gün alacağım lan. Bir gün diyeceğim ki tamam alıyorum. Yani <laughs> dava kabul ediyoruz diye. Neyse devam edeyim. Lan çok kişiye neler anlatmışım. Başka ne? Çoğu şey var ya. Neyse devam ediyorum abi. Bak gelmiş avukatı bana demiş ki git ihtar çek demiş, dava açacağız. Oğlum 345'e 2. maddede dedim. Çok açık ve net yani senin dava açman için ihtar çekmene 30 gün önceden ihtar çekmene gerek yok. Kira tespit davası 5 yıl dolduktan sonra gerek yoktur. Neyse devam edelim. Kanun da bununla aynı. Abi geçmişe dönük olsun mu olmasın mı? Ya şimdi geçmişe dönük dersen vergide çoğu kişinin canı yanar. Yani bu bence şöyle bir şey var. Hani İslam'da da var. İslam kendisinden öncekileri yok sayar diye. Bence öyle olmaz. Yani iyi ki yani bunun kararını ben vermiyorum. İyi ki de vermeyeceğim. Niye? Çünkü bunun mütalaa ve kıyas edebilmek için gerekli vicdana sahip değilim. Yani çok fazla merhamet gösterip zarara uğratabilirim veya çok fazla sertlik gösterip adamların hakkına gir. O yüzden ben buna karışmayayım. Ben ahiretimi hükümet para bulacak diye pok etmek istemiyorum. Bırakayım, onun kararını da siz verin. Yani çakalım. Çünkü ben esnaf değilim yani. Çaksan ne çakmasan ne. Ama işte vebal böyle bir şeydir. Yani alabilirim üstüme vebal. Yok abi ben iyi ki karar vermiyorum. Ben sana söyleyeyim onu. Kabul etmiyorum. Ama bundan sonra esnaflar en sevdiğim olay. Yani o hani var ya fiş kesme. Sen ha sen ha anladın sen onu. Tamam. İşte onlar senin peşinde. Yakında göreceksin. Sen ciro beyan edeceksin.
Sen diyeceksin ki adam muhasebecim bile bilmiyor. Diyecek ki çekirdek diye. Abi ne yazalım? 1000 yaz, günlük 1000 lira yaz diye. Çünkü muhasebeci bilmiyor ki uyarsın. Ben seni abin uyarıyorum burada. Kanun koyucu. <laughs> Nasıl olacak abi? 1000 lira yaz, 1000 lira yaz diyeceksin. Çekirdek için tamam abi 1000 lira yazdık diye. Bir gün seni maliye arayacak. Geliyor diyor dükkana. Dükkana geldiler abi sabah. Sen bize bakma, biz köşedeyiz. Sen fişine bakacağız senin. Sen müşteri gelsin diye. Berbersin değil mi? Berber. İyi izle bizi, iyi izle. Berberler geldi. Adam geldi abi. Saçını kesiyorlar. Değil mi? Saçını kesiyor. Başını kesiyor. Abi sen beyan ettin 1000 liranın üstüne çıktın. Geçti saat 11'de. Kardeş bu yani bir yanlışlık olduysa de ki başka gün bir daha gelin diye. Yoksa abi tamam ben %25 indirim talep ediyorum, pişmanlık. Abi sen düzeltme yapalım. Sen bize 50 bin lira yaz. Neyse bedelim, giderlerim düşelim. Ben vergi düzeltmesini vereyim. Yolumuza bakalım. Affedin. Tamam affedeceğim. Yoluna bakacağım. Türkiye'de böyle abicim 10 milyon adam var. Ben sana söyleyeyim. 10 milyon adam var ve bunlar geçmişe dönüp baktığımızda bizim yaptığımız hata giderlerine baktık. Gelirlerine hiç bakmadık. Bunlar sebepsiz zenginleştiler. Çünkü 1 lira vergi ödemediler. Bunlar İsrail'i protesto edip gidip yumurtaladıkları McDonald's, Burger King bunlardan daha düzgün fiş kesiyor. Adamlar öyle bir etik anlayış sahip ki gidiyorum bir şey alıp pıt fatura, gidiyorum gidip pıt fişini kesiyor. Abi siz niye kesmiyorsunuz? Birileri şöyle diyor. Abi o zaman vergi biniyor. Ha öyle mi? Siz vergi daha görmediniz. Siz vergi görmediniz. Siz madem enflasyon istemiyorsunuz bu ülkede biz vergiyi çatır çutur alırız. Ben sana söyleyeyim. Biz yani çatır çutur derken gelip evini gasp etmiyoruz. Senin bildiğin dörtte bir ortağınız abi senin. Öyle değil mi? Öyle. Vergi boyutuna baktığın zaman dörtte bir ortağınız senin. Ortağın dükkanına geleceğiz. Abi cirona kadar bir gün. Gerçekten sen öyle bir yere dörtte bir ortak olsan ne yaparsın? Gelir dükkana oturursun. Ciroya bakarsın. Gerçekten öyle bir ciro var mı diye. Aa baktın öyle bir ciro var. Tamam kardeş elini sıkarsın. Yürür gidersin. Yani bundan sonra esnaf olanlar ve esnaf olmayı düşünenler, yani artık esnaflıkta arkadaşlar eleman çalıştırma devri bitti. Gerçekten bu tanıma uymak istiyorsan yani birinci şart nedir esnaf kanununda? Bil fiil o işte çalışma şartı. Şu an var mı abi kendi işinde çalışan? O anca çay içer, sigara içer. Elemanları dizmiş. Yani bir nevi çeşmenin, akan çeşmenin altına kovasını koymuş, kovasını dolduruyor. Diğerlerinde bir damla bardaktan su içmelerine izin veriyor maaş vermek suretiyle. Neymiş? Biz işte çalışıyor. Öyle yok. Öyle hakkaniyet olamaz. Kimse buna da müsamaha gösteremez. Ben sana söyleyeyim. Bu düşündüğü gibi olmayabilir. Yeni Türkiye yüzyılında arkadaşlar çok başka vergi sistemiyle, yani İtalyanların üniter vergi sistemi artık bizi kesmiyor. Niye?
Kanunlar Amerika'da Amerikalıları zorla namuslu yapar. Bizim kanunlarımız maalesef ki namusluyu zorla namussuz yapmakta. Bu sebeple arkadaşlar bunun kökten artık değişmesi gerekmekte. Ben buna inanıyorum. İtalyanların üniter vergi sistemi beyana dayalı olarak mükellefin bize sunmuş olduğu beyanatıyla işlem görmek son derece saçma, hırsızlığa ve vergi kaçırmaya son derece müsait bir sistem. Bu yeni İngiliz sistemi arkadaşlar, ben Türkiye'nin vergi gelirlerinin en az böyle yani 50 kat arttıracağını düşünüyorum. Bazı insanlar diyor ki abi imkanı yok 50 kat artsın. Bak görürsün sen yastık altındaki paraya göz dikeceğini sen buna göz dik. Asıl oğlum o yastık altındaki para nereden geliyor zaten? Aha bu esnaflardan geliyor abi. Vergi mergi ödedikleri yok. Niye? Gelirlerini hiç zaten kontrol eden yok. İnanmıyorsan bir gün sivil kıyafete git. Sen zaten sivilsin. He. Git abi AVM'leri dolaş. En kralına gir. Bir de fiş iste bakalım. Ne diyorlar? Ben sana söyleyeyim ya. Fiş iste ya. Ne diyorlar bak sana ne diyorlar? Abi Batır abi, şey abi, bana gelişi kaç para biliyorum. İnan ben bu kadar. Bir de pazarlık sünnettir. Pazarlık etmeyi dışına abi. Ya 5 lira indirmiyorlar. Oğlum pazarlık sünnet adet yerini bulsun. 5 lira indir. Abi vallahi kurtarmıyor. Sen biliyor musun biz bilmem böyleler. Yani resmen bize çakın diyorlar. Öyle tamam sen öyle yapmazsan biz de böyle yaparız. Ben sana söyleyeyim. Evet, esnafları da uyandırdık. Şimdi diğer videoya gelelim. Hadi bakalım.